Türkiye'de yapılan birçok araştırmanın da verileri göz önünde bulundurulduğunda Şanlıurfa'da en fazla akraba evliliğinin gerçekleştirildiği iller arasında yer alıyor. Peki Şanlıurfalılar gizli tehlikeyi görmemezlikten mi geliyor? Son yıllarda artan S M A'lı bebekler akraba evliliklerinin tetiklediği hastalıkların ciddiyetini daha net ortaya koymaya başladı. Uzmanlardan uyarılar geliyor ancak dikkate alınmayan uyarılar ardı arkası kesilmeyen hastalıkları tetiklemeye devam ediyor. Lipoid proteinozis hastalığı ses kısıklığı gibi belirtilerle başlıyor, daha sonra ise yüzde su toplayan minik yaralar oluşmakta ve bu yaralar iz bırakarak iyileşmektedir. Hastalık ciltte yüz, boyun ve kol gibi güneş gören alanlarda daha sık görülmektedir. Akraba evliliklerinin yüksek oranları dolayısıyla Şanlıurfa'da görülen hastalık tedirginlik yaratıyor. Dünyada nadir görülen ve akraba evliliklerinin tetiklediği lipoid proteinozis hastalığı kentte yayılmaya devam ediyor. Doçent Doktor İsa An, hastalığın temelinde yatanın akraba evliliklerinin olduğunun altını çizerken, bu sayının her geçen yıl artış gösterdiğini açıkladı. Urfanatik mikrofonlarına konuşan Doçent Doktor İsa An, hastalıkla ilgili tüm merak edilenleri yanıtladı.
Bugün dünyada aslında çok nadir görülen ama Şanlıurfa ilinde çok fazla hastamız olan bir e, genodermatozdan bahsetmek istiyorum. Bu hastalığın ismi lipoid proteinozis. Bu hastalık ciltte, beyinde, iç organlarda ve larinkste hiyalin madde birikimiyle e, karakterize bir hastalık. Otozomal e, resesif geçici bir hastalık. Bu nedenle çok nadir görülüyor. Dünyada altı yüz civarında vaka bildirilmiş. Fakat akraba evliliğinin sık olduğu Şanlıurfa ilinde altmış civarında vakamız mevcut. Bu hastalık nasıl görülüyor? Aslında doğumda bebeklerde ses kısıklığıyla başlıyor. Daha sonra iki aylıkken üç, iki üç aylık civarında yüzlerinde su toplayan minik yaralar oluşuyor. Zamanla bu yaralar geçerek özellikle yüzde güneş gören alanlarda iz, skar dediğimiz izler bırakıyor. Peki tek sorun cilt mi? Hayır tabii ki. Asıl sorun ses kısıklığı. Larynx tutulumunun şiddetine bağlı olarak bazı hastalarda hafif, bazı hastalarda çok şiddetli ses kısıklığı olabilmektedir. Yine bu hastalarda hiyalin birikimi beyinde görülebiliyor. Buna bağlı epilepsi atakları görülebiliyor. Maalesef tabii e, tespit edemediğimiz hastalar da var. Çoğunlukla zaten birkaç ailenin hastaları, yani akraba evliliğinden kaynaklanan bir hastalık. Aslında akraba evliliği önlenirse bu hastalığın da önüne geçilebilir. Yani bu hastalık çok nadir olduğu için ve tam bir tedavisi olmadığı için de aslında bunu tedavi etmekten ziyade hastalığı önlememiz gerekiyor. Bu nedenle özellikle zaten bütün hastalarda gen analizi yaptık.
Bu hastalar akraba hastalar. Mutlaka akraba olmayan biriyle evlenmesi gerekiyor. Yoksa bu kısır döngü şeklinde yıllarca devam eder. Vaka sayıları gitgide artar. on yıl öncesinde dört beş hasta varken şu anda altmış, yetmiş belki daha da çok hasta olabilir. Bizim sadece taradığımız altmış civarında hastamız mevcut. Hastalığın maalesef kesin bir tedavisi yok. Gen tedavileri üzerinde çalışılıyor. Sadece ses kısıklığını azaltabilen, cilt yaralarını kısmen azaltabilen bazı tedavilerimiz mevcut ama çoğu hastada maalesef yüz güldürücü değil. iki üç aylıkken ses kısıklığı, kısık sesle ağlama şeklinde bu hastalık başlıyor. İlerleyen zamanlarda ses kısıklığı belirginleşiyor. En önemli bulgusu da ciltte izler, özellikle yüzde skar dediğimiz izlerle karşımıza çıkıyorlar.